Evet kıymetli dostlar, kutsal toprakları gezip dolaşmaya devam ediyoruz. Cennet-ül Mualla kabristanlığına geldik. Efendimiz Aleyhisselam'ın ne güzel kabristanlık dediğinden dolayı bu ismi aldı, Cennet-ül Mualla. Bu Cennet-ül Mualla'da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in iki çiçeği yatmakta. Bakın hemen tam karşıda görüyorsunuz. Şu Hatice annemiz radıyallahu anh'ın mezarı. Hemen yanında küçük bir mezar var. O da Peygamber aleyhisselamın oğlu Abdullah'ın mezarı. Şu ön taraftan insanlar ziyaret ediyor ama ön tarafta şu demirlerin arasında plastik var. Oradan baktığınız zaman gözükmüyor. O yüzden sizi buraya getirdim. Burası bu mezarın en iyi görüldüğü açı. Ee, bazıları ta şu yolun kenarından görüyorlar ama ben istedim ki sizi buraya getireyim. Bu açıdan da görün çünkü öbür türlü baktığınız zaman göremeyecektiniz. Burası Cennet-ül Mualla. Efendimiz Aleyhisselam'ın gözünün bebeği Hatice annemizin mezarı hemen orada. Oğlunun da mezarı burada. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hatice annemizi çok fazla severdi. Hatta e, Mekke fethedildiğinde herkes dedi ki ya Resulallah gel.